Öğrencilerim, ben Özel Bilecik Edebali Şehir Koleji'nin dördüncü sınıf öğretmeni Selma Batuk. Bugün sizlerle matematik dersimizde açı kavramı ve sembollerle, açıları sembollerle gösterme konusunu anlatacağım. Değerli öğrencilerim, öncelikle açı konusu, açı konusu ve açı konusunda geçen ışın kavramının açıklanmasını istiyorum. Açı nedir? Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının arasında kalan açıklığa açı diyoruz. Şimdi aşağıda çizimini yaptığım bir açı var. Şimdi burada iki tane ışın, P ışını iki kol, yani açının kenarını oluşturan veya açının kolu dediğimiz P ışını ve M ışını. Neydi açı? Başlangıç noktaları. Bu açımızda O noktası açının köşesini, yani başlangıç noktası oluyor. O açısı diye okunur. O açısı P ışını ile M ışınının ortak bir noktada birleştiği yer olduğu için başlangıç noktaları aynı olan iki ışının <clears throat> arasında kalan açıklık burada e, O açısını oluşturuyor. Işını tekrar edelim arkadaşlar. Geçen yıl bu kavramı öğrenmiştik. Işın neydi? Bir ucu sınırlı, diğer ucu sonsuza kadar devam eden noktalar kümesiydi. Burada örneğini verdiğimiz bir ucu ışının örneği, bir ucu kapalı, diğer ucu bakın sonsuza kadar gidiyor. Ok işaretiyle gösterdim. Bu ışın e, C D ışını şeklinde okunur. İster bu ışını göstermek için C D e, harflerin üzerine böyle bir sembol yazılır, bir ok işareti, yani sonsuza kadar gittiğini gösterir ok işaretinin şu kısmı. E, ya da bu ışını C D ve kapalı parantez kullanarak, başına kapalı parantez kullanarak C D şeklinde sembolle gösteririz. Açılar köşelerine yazılan büyük harfle gösterilir. Örneğimizde evet, açının köşesi O köşesi. Buraya bir O yazdık. Örneğimizde köşede O harfi var. Açının köşesi diyoruz O harfin gösterdiği yere. Açı ters V, şurada gördüğünüz gibi ters V ya da e, şu şekilde yandan bir büyüktür, küçüktür işareti gibi ona benzeyen sembol ile gösterilir. Ayrıca açı ölçme birimi derecedir. Biz de dereceyi evet burada gördüğünüz gibi şu şekilde bu sembolle gösteriyoruz. Değerli öğrencilerim, verdiğimiz açı örneğinde O açısı, yani O noktası açının köşesi.
P ışını açıyı oluşturan ışınlardan biri. Buna ne diyoruz? Açının kenarı ya da kolu. Birinci kolu bu. Sonra M ışının oluşturduğu yine burası M ışını, açının yine kenarı veya kolu diyoruz. Evet. P ile M ışınlarının O noktasında birleşerek oluşturduğu bu aralığa, yani iki ışın arasında kalan bu açıklığa da biz açı diyoruz. Buradaki açımız yaklaşık olarak altmış derece olarak verilmiş arkadaşlar. Yukarıda gösterilen açı. Evet, O açısı. Bunu ya O açısı diye okuruz ya da diğer <clears throat> birkaç okuma şekli var. Biraz sonra onları da göstereceğim. Bu açı O P, O P ve O M, O M ışınlarının birleşmesinden oluşmuştur. Tekrar ediyorum. Verilen bu açı O P ve O M ışınlarının birleşmesiyle oluşan bir açıdır. Verilen açı, şurada yukarıdaki örnekte verilen açı şu şekillerde isimlendirilir. P, O, M, P, O, M ve yukarısına bir, dedim ya çocuklar az önce, açıları biz şurada ters V ya da küçük işareti gibi büyük harflere gösterdiğimiz açının sol tarafına şu işaret, şu sembollere gösteriyorduk. Bu durumda P, O, M açısı ya yukarısına ters V şeklinde açı iş şekli göstererek ifade ederiz ya da e, burada P, O, M harflerinin sol tarafına bir şu işareti, şu sembolü yazarak e, isimlendirebiliriz. Bu açıyı ayrıca M, O, P, M, O, P açısı olarak da isimlendiririz. Aynen bir önceki örnekte olduğu gibi M, O, P yukarısına ters V ya da sol tarafına şu işareti, şu sembolü göstererek yazarız ve M, O, P açısı diye de okuruz. Ayrıca üçüncü bir isimlendirme genellikle böyle yapılıyor. O açısı, O açısı şeklinde sembolle gösterilir ve O açısı diyerekten de okunur. Aynen diğerlerinde gösterdiğim gibi ya yukarıya şu açı şeklini yazacağız ya da e, isim, isimlendirdiğimiz e, alfabenin büyük isimli isimlendirdiğimiz bu harfin sol tarafına da şu işareti, şu sembolü kullanarak da gösterebiliriz sembolle. Verilen bu O açısının kaç derecelik bir açı olduğunda da Yani O açısının ölçüsünü sembolle şu şekilde göstereceğiz. Şimdi O açısı parantez içinde O, O'yu yazıyoruz. Yukarıda açı sembolünü yazıyoruz ve e, parantezin dışına, yani O harfinin sol tarafına S, küçük S harfini yazıp O açısının kaç derece olduğunu, yani O açısının ölçüsünü bu şekilde sembolle gösteriyoruz. Bizim örneğimizde verdiğimiz O açısının O açısının kaç derecelik, yani e, değerini kaç derecelik bir açı olduğunu bulmak için, evet, o da eşit diyor. O açısı, evet, yukarıdan açı işaretini kullanıyoruz ve parantezin sol tarafına da küçük s yazıp O açısının, açısının değeri eşittir. Kaç dereceydi değerli öğrencilerim? altmış. altmış derece diyoruz. Evet değerli öğrencilerim, şimdi geldi açı çeşitleri. Açılar bir dik açı, iki dar açı, üç geniş açı, dört doğru açı diye dört bölümde incelenir. Şimdi tek tek bunları anlatacağım sizlere. Dik açı. Bakın şekilde iki ışın var. Yine bir ortak nokta. D ortak noktası, başlangıç olan iki ışının ortada birleştiği nokta. Ortak noktada D, D açısı oluyor. Ee, burada B ışını ile C ışının ışının birleştiği nokta şu açı, şu açı doksan derecelik. Bunu hepiniz daha önceki derslerimde gösterdiğimde biliyorsunuz. Yani ölçüsü doksan derece olan açılara biz dik açı diyoruz. Bu D açısının da kaç derecelik bir açı olduğunu göstermek için az evvel bahsettiğim gibi büyük D harfini parantez içinde yazıp D harfinin üzerine açı sembolünü yazıyorum ve küçük s'yi de sol tarafa ekleyip D açısının değeri eşittir doksan derece şeklinde sembolle gösteriyorum. iki. Dar açı. Ölçüsü doksan dereceden küçük olan açılara dar açı denir. Tabii ki biliyorsunuz doksan derece dik açıydı arkadaşlar. doksan dereceden küçük olması lazım. Şöyle bir elimizle şuraya bir noktalar kümesi oluşturduğumuzda şu verilen şurada kalemle şuraya A noktası, çünkü T ışını ile R ışınının birleştiği nokta A noktası. A noktasını şu şekilde bir doğru olarak düştüğümüz zaman şunu görmezsek bir dik açı oluyordu. E, dik açı doksan dereceydi. Bu durumda T ışını ile R ışının birleştiği şu kısım otuz derece olarak vermişiz. Yani doksandan küçük. Ölçüsü doksandan küçük olduğu için bu tür açılara dar açı diyoruz ve S açısının değeri eşittir otuz derece diye sembolle gösteriyoruz değerli öğrencilerim. Evet, üçüncü açı şekli geniş açı.
Ölçüsü doksan dereceden büyük, yüz seksen dereceden küçük olan açılardır. Şimdi doksan dereceden büyük. Yani ne olacak? doksan oldu mu dik açı. doksan birden başlaması lazım bunun. Ve yüz seksen dereceden küçük. Yani yüz seksen derecede oldu mu diğer bir açı türüne geliyor. Diğer bir açı türü doğru açıydı. O yüzden yüz seksen derece olmaz. Burada ne olur? Küçük olan en büyük olarak yüz yetmiş dokuz olur. Şimdi bakıyoruz <clears throat> örneğimizde G açısının F ışını ile H ışınının ortak noktası nedir? Burası ve G açısı olarak da okuruz bunu. G açısı F ışını ile H ışınının birleşmesiyle oluşmuş. Aradaki boşluğu kaç derece vermişiz değerli öğrencilerim? yüz yirmi derece. O zaman demek ki bu açının değeri doksan dereceden büyüktür. yüz seksen dereceden de küçük bir açıdır. O zaman buna geniş açı diyoruz. Ve G açısının değeri eşittir yüz yirmi derece diye sembolle şu şekilde gösteriyoruz değerli öğrencilerim. Evet, geldik doğru açı. Şurada şekilde gördüğünüz gibi bir doğru açı örneği verilmiş. Şurası R noktası T ışını ile S ışınının birleştiği noktadır. Burada doğru açının ölçüsü, unutmayacağız bu ölçüleri, yüz seksen derece olan açıdır. Sadece bir ölçüsü vardır. yüz seksen derecedir. Bu tür açılarda doğru açı diyoruz. R ve sembolle şu şekilde gösteriyoruz. R açısının değeri, ölçüsü eşittir yüz seksen derecedir diye sembolle yazıyoruz. Değerli öğrencilerim, şimdi yaptığımız bu çalışmaları, bu konuyu pekiştirmelerle yaparak daha iyi bir şekilde anlamanız için birkaç tane soru çıkardım. Şimdi bunları hep beraber birlikte şekiller üzerinde cevaplandıralım isterseniz. Birinci sorumuz. Burada A, B, C, D, E, F diye <clears throat> şekiller var. Açı oluşturan ya da oluşturmayan şekiller çizdim buraya ben. Sorumuz şöyle. Aşağıdaki şekillerden açı oluşturanları işaretliyoruz. Şimdi A şıkkına bakıyoruz. Çocuklar, açı neydi? Ortak bir noktadan başlayan, evet, iki ışının ortak noktadan başlamasıydı. Yani iki ışının ortak bir noktada buluşmasıydı. O zaman bu A şıkkında e, şuradaki ışın ile buradaki ışının ortak noktası neresi? Burası. Açının köşesi oluyordu. O zaman açı oluşturur. Bunu tikliyoruz. Açı oluşturan E, şekil olarak. B şıkkına geliyoruz. B şıkkında Çocuklar, açıyı ne oluşturuyordu? İki tane ışın. İki tane ışın oluşturuyordu. Daha önceki tanımlarımızda ne demiştik biz? Işın belli bir noktadan çıkan, bir tarafı kapalı, bir tarafı kapalı, diğer tarafı sonsuza kadar giden yarım doğrulardır. Şimdi burada ışının doğru olması gerektiği için B şıkkı eğri bir şekil, C şıkkı eğri bir şekil. Bunlar açı oluşturmaz. Ayrıca E şıkkı da ayrı bir eğri bir şekil, pardon eğri bir şekil oluştuğu için açı oluşturmuyor. Demek ki burada biz B'yi, C'yi, E'yi e, eğri şekil olduğu için açı oluşturmaz diyoruz. Şimdi geldik D şıkkında. Bakıyoruz burada evet iki tane ışın var. Ama burada iki ışın var da e, ışının ortak bir noktada birleşmesi gerekiyordu. Bu ışınla şu ışının şurada ortak bir noktada birleşmesi gerekiyordu. Ancak bunlar birleşme, birleşmemiş, aralarında bir açıklık var. O nedenle de bu özelliği taşımaz. Yani açı olma iki ışının ortak noktada birleşmemesi sebebiyle açı olma özelliğini taşımadığı için C şıkkı da açı değildir. Sıra geldi F. Evet, ne dedik? İki tane ışın var. Ortak bir noktada birleşecek. İki tane ışınımız ortak noktada birleştiği için bu soruda F şıkkı da bir açı oluşturur değerli öğrencilerim. O zaman birinci soruda A şıkkı ile F şıkkı açı oluşturur. Evet <clears throat> değerli öğrencilerim. İkinci sorumuza sıra geldi. Aşağıda verilen açıların köşelerini yuvarlak içine alınız. Ne dedik biz açı örneğinde? Az evvel isterseniz orayı tekrar biz size ekrana getirelim. Açı örneğinde ortak bir noktada, evet ortak bir noktada ışınların ortak bir noktada birleşmesi gerekiyordu. Bu birleşti, birleşen yere biz ne diyorduk? Köşe, köşe. Evet, şimdi tekrar ettik konumuzu, geliyoruz. Açıların köşelerini diyor. Evet, böyle bir ışın var, böyle gelen bir ışın var. İşte ikisinin birleştiği nokta burası. Yuvarlak içine aldık. Böyle bir ışın var ve aşağı doğru gelen bir ışın var. Bu da bir açı oluşturur ve açı, açının köşesi, pardon, açının köşesi burasıdır. Evet, buradaki şeklimizde iki tane ışın ortak bir noktada birleşmiş ve bu ortak noktaya ne diyorduk? Açının köşesi. Bunu da yuvarlak içine aldık değerli öğrencilerim. Üçüncü sorumuzda sıra. Verilen açıların kollarını yuvarlak içine alınız. Şunlar neydi? Açının Köşeleri. Peki açının köşeleri bura olduğuna göre bu köşeyi oluşturan böyle bir ışın var, böyle bir ışın var. Açıda buna ne diyorduk? Ne diyorduk? Açının kolları. Evet, burası, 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 burası. Üçüncü şeklimizde evet açının kolları bu <clears throat> buralarda arkadaşlar. Onu da yuvarlak içine aldık. Dördüncü sorumuzda sıra. Aşağıda verilen boşlukları benim verdiğim örneğe uygun olarak doldurunuz. Böyle bir dik açı verdik arkadaşlar. A açısı olaraktan iki ışın A noktasına birleşmiş. Arada bir boşluk kalmış ve bu boşlukta neydi arkadaşlar? doksan derece. Konu tekrar açısından e, sizlere bunu gösteriyorum. doksan derecelik bir açı, açı idi. Ek bilgi, tekrar bilgi olarak veriyorum. Burada nasıl okuyacağız? Okuması A köşesindeki harflerle okunuyordu genellikle. A açısı diye okuruz. Peki sembolle nasıl gösteririz? Neydi bu? Şu, evet, işaret, açı işareti. Bir de harfin köşeye oluşturan büyük harfin sol tarafındaki şu işaret de, şu sembolde yine onun açı olduğunu gösteriyordu. A açısı veya e, diğer bir şekilde yine yan tarafına yazarak A açısı diye sembolle gösteririz değerli öğrenciler. Şimdi diğer örneğimi beraber çözelim sizinle. Burada iki ışının birleştiği köşede hangi harf var? B. B açısı diye okuruz. Peki bunu sembolle nasıl gösteriyorduk? B harfini yazıyoruz. <clears throat> Üzerine ters V'mizi, yani açı sembolümüzü yazıyoruz. Veya diğer bir şekilde nasıl yapıyorduk? B'yi yazıp sol tarafına şu şekilde sembolle gösteriyorduk. Evet değerli öğrencilerim. Şimdi sıra geldi beşinci sorumuza. Beşinci soru ne diyor bakalım? Aşağıda ölçüleri verilen açıların çeşidini yazınız diyor. Şimdi biz dik açıyı biliyoruz. Doğru açının ne olduğunu biliyoruz. Onu açı ölçülerine göre isterseniz şunları da yanımıza alalım. Yanımıza alalım değerli öğrencilerim. Bunları beraber konuyla ilgili sizlere hatırlamanız için yanımızda olsun. Evet, yanımızda olsun. Bunları gösterelim. Sizinle birlikte yapalım. Evet. Şimdi bu kaç derecelik bir açı? kırk yedi derecelik bir açı. Peki bu açı ne olur? doksan dereceden küçük olan açılar neydi arkadaşlar? Neydi doksan dereceden küçük olan açılar? Dar açı. Yazıyorum. Dar açı. otuz beş derece. Yine doksan dereceden küçük olduğu için bu da bir dar açı. seksen dokuz derece. Şimdi eğer burada doksan olsaydı ne olurdu? Dik açı olurdu. seksen dokuz derece olduğu için bu da bir dar açı. Evet, bu doksan derece. Öyleyse neydi doksan derece? Ölçüsü doksan derece olan açılar neydi arkadaşlar? Dik açı. Yazıyoruz. Dik açı. Evet, doksan sekiz derece. Peki çocuklar, dik açı doksan dereceydi. Sonra geniş açı neydi? doksandan büyük, yüz seksenden küçük olan açıydı. E, yüz seksen değil bura. Hatta doksan, doksan bir ile yüz yetmiş dokuz arasında olduğu için doksan sekiz derece açı yine ne oluyor arkadaşlar? doksan sekiz derece açı doksandan büyük olduğu için e, geniş açı, pardon, doksandan büyük olduğu için geniş açı. Evet. Burada yüz seksen derecelik bir açı verilmiş. yüz seksen derece açı neydi arkadaşlar? yüz seksen derecelik bir açı. Doğru. Evet, burada örneğini verdik. Evet, şu şekilde yüz seksen derecelik bir açı. Evet, şurada görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Doğru açı ölçüsü yüz seksen derece olan açı idi. Buraya ne yaptık biz? Buraya da doğru açı dedik. Evet, yüz kırk bir derece. Ne oluyordu arkadaşlar yüz kırk bir derecelik açımız? doksan dereceden büyük, yüz seksen dereceden küçük olduğu için geniş açı. bir derecelik bir açı, o zaman ne olur? Dar açı. yüz altmış derece ne oluyor arkadaşlar? Yine doksandan büyük, yüz seksenden küçük, <clears throat> pardon, yüz seksenden küçük olduğu için bu geniş, geniş açı. yüz yetmiş dokuz. yüz yetmiş dokuz. Eğer bu yüz seksen olsaydı, yüz seksen olsaydı ne oluyordu? Doğru açı oluyordu. doksan dereceden büyük, doğru, e, şeyden de doğru açıdan küçük olduğuna göre bu geniş bir açıdır. Geniş, geniş bir açıdır. Evet değerli öğrencilerim. Şimdi altıncı sorumuzda sıra. altıncı sorumuzda sıra. Aşağıda verilen saatlerdeki akrep ile yelkovan arasındaki açının çeşidini yazınız diyor. Altlarına yazacağız. Şimdi bakıyoruz. Saat kaç? üç. Buradaki açı nasıl? Dik açı. Dik, tam saatlerde dik açı. Saat üçü gösteriyor. Burada saat kaçı gösteriyor? beşi gösteriyor. Ancak bu açı nasıl bir açıdır değerli arkadaşlarım? Nasıl bir açı oluyor? Şimdi doksan dereceden büyük bir açı. doksan dereceden büyük. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şuraya doksan dereceden büyük olmuş. Bakın şöyle yapsaydım eğer, şu şekilde olsa, yani şurada olduğu gibi üçün üzerinde olsaydı dik açıydı. Ama <clears throat> beşin üzerinde saat beş, o zaman ne oluyordu? Ee, dik açıdan daha büyük, dik açıdan yani doksan dereceden daha büyük olduğu için geniş, geniş açı diyoruz.
Burada nasıl bir açı örneğimiz var? Saat altı tam olarak. Bakın ortak noktada bu şekilde bir on ikiye doğru bir de altıya doğru iki tane ışın. Az önce bakın tekrar hatırlatmak amacıyla sizlere gösteriyorum. Şurada ne oluyor bu? Aynı şekil. Aynı şekil şurada. Bakın şöyle göstereyim, tam ekrana gelsin. Gelsin. Evet, doğru açı neydi? Ölçüsü yüz seksen derece. Bakın. Bakın arkadaşlar işte saat altı. Burada akreple yelkovan altı ile on ikinin üzerinde olduğu için bir doğru açı doğru açı oluşturmuş. Buraya da yazıyorum. Doğru açı diyoruz. Evet değerli öğrencilerim. Yedinci sorumuzda aşağıda bir kolu verilen açıları dar açı olarak tamamlayalım. Şekli tamamlayalım diyoruz. Evet, ben bunu çizdim. Evet, bir ışın bu. Başlangıç noktası şurası ve sonsuza kadar gidiyor. Aynı bunlar da aynı şekilde. Dar açı oluşması için ne yapacağız biz? doksan dereceden küçük olması gerekiyordu. Eğer ben bunu şu şekilde yapsam doksan dik açı olacak. Dar açı istiyoruz. İstediğimiz şekilde şöyle bir kol, yani bir ışın daha çizerek burada ne yapıyoruz? Dar açı oluşturduk. Evet değerli öğrencilerim. Bu ışın da bir kolu verilmiş, açının kolu. Başlangıç noktası buraya sonsuza kadar gidiyor. Ben şu şekilde bir yapsam, çizgiyi buraya bir tamamlasam, çizgi çizerek tamamlasam dik açı olacak. O vakit ne yapacağım ben? Bundan daha küçük olduğu için şöyle bir ışın, ışın çiziyorum. Yani açının diğer kolunu çizdim. Ya burada oluşan açı da yine dar açı, dar açı. Evet, yine ışınımızın bir, pardon açımızın bir kolu verilmiş, bir ışını verilmiş. Bunun da dar açı olması için bakın şöyle yaptığımda evet olur. Şöyle yaptığımda geniş açı olur. Dar açı olması için bu kola ben şuradan bir ışın daha çizelim. Açı kolu çizelim. Şu aradaki ne olur değerli öğrencilerim? Dar açı olur. Sekizinci sorumuzda sıra. Verilen açıları sembolle gösteriniz dedim. Verilen açılar. Evet, ortak noktada iki ışın birleşmiş N açısını oluşturmuş. Evet, iki ışın D noktasına birleşmiş bir açı oluşturulmuş. Burada yine iki ışın F noktasına birleşmiş bir açı oluşturmuş. Sembolle gösterme. Neydi arkadaşlar? Evet, açımızın köşesine yazdığımız büyük harfi yazıyorum. N ve sembol ya böyle ya da ya da şuraya ya da yazalım ya da hemen N harfinin sol tarafında şu şekilde sembolle gösterdim. <clears throat> İkinci şeklimizde, açı şeklimizde D açısı ya da Diğer bir sembol D'yi yazıyorum hemen sol tarafına şu şekilde. Evet, F açımızı da F diyorum. Üzerinde açı sembolünü böyle gösteriyorum. Veya veya F'yi yazıp, evet, F açısını, F harfini yazıp hemen sol tarafına şu sembolle yazıp bunları sembolle göstermiş oldum değerli öğrenciler. Evet değerli öğrencilerim. Şimdi <clears throat> sizlerle bir başka konuda, <clears throat> pardon boğazım biraz rahatsız oldu arkadaşlar. Sizlerle başka bir matematik konusunda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. İyi günler arkadaşlar. İyi günler değerli öğrencilerim.